Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Kürt usulü dolma yapacağım. Malzeme listem: 500 gram kuzu satır kıyması doğranmış etim var. 2 kuru soğan var, 2 baş kuru soğan, 1 demet maydanoz, 3 yemek kaşığı karışık biber domates karışık salça, yaklaşık küçük bir kase kadar reyhan. Kürt dolmasının olmazsa olmazlarından bir tanesi reyhan ve etin satır kıyması olarak doğranması. Kıyma kullanılmıyor. Şöyle 10 yemek kaşığı kadar da domates sosu kullanacağım. Yaklaşık 500 cc'lik kavanoz. Yani yarım kilo kavanoz domates sosu. Şöyle bir 300 gram kadar yaprak var, üzüm yaprağı. 3 demet pazı kullanıyorum. 25 kuru patlıcan, 30 biber, bir büyük soğan doğru haşladım. Onu da saracağım. 3 su bardağı kadar pirinç yıkadım. 1,5 su bardağı zeytinyağı kullanıyorum. İçerisine koymak için küçük ufak doğranmış kuyruk yağı yaklaşık 90 gram. Maydanoz saplarımı tencerenin dibine ekliyorum. Baharat olarak kimyon, kişniş, yenibahar, kekik, karabiber, zencefil ve toz kırmızı biber kullanıyorum. Önce tepsimize etimizi alıyoruz. Benim etim biraz daha büyük doğranmış. Domates sosumuzu ekliyoruz. Bir su bardağı sumak sıcak suda beklettim. Bunu dolmanın üzerine kullanacağım. Kürt dolmasının olmazlarından bir tanesi de unuttuğum şıklardan bir tanesi sumaktır. Sumak, reyhan ve parça et. Bunlar olmazsa olmazıdır.
3 yemek kaşığı karışık salça. Reyhanımı kendim kurutmuştum yazın. Onu şöyle elimizle ovalıyoruz. Reyhanı bol kullanıyoruz. Lezzet ve aroma katıyor. Dolmanın içini tam doldurmuyoruz. Pirinçler şişince dolmanın ağzına kadar gelecek. Onun için biraz az dolduruyoruz. Biber.
Kuru kapya biber çok lezzetli oluyor dolmada. Yapmıyorsanız tavsiye ederim. Kapya biberin ayrı bir lezzeti var. Pazı saplarımı haşladım. Haşladıktan sonra kestim. Onları kahvaltıda yumurtalı yapacağım, omlet şeklinde. Çok lezzetli oluyor. Tereyağında kavuruyorum pazı saplarını. Bir kasede yumurtayı kırıyorum. Yaklaşık 2 ya da 3 yumurta kırıyorum. Sonra üzerine döküyorum pazı saplarını. Pul biberle falan çok lezzetli oluyor. Çok ince sarmıyoruz. Çok ince olduğu zaman lezzetli olmuyor. Evet, görüntü güzel oluyor ama lezzet kaybı olduğuna inanıyorum ben. Biraz böyle etli dolmalarda kalın sarılırsa daha lezzetli. Belki zeytinyağlılarda evet, ama etli dolmada kalın güzel. Sarmalarım sarma işlemi bitti. Üzerini yaprakla kapattım. Sumak suyunu döküp pişireceğim. Dolmanın suyunu ekliyorum. Yeterli kadar olacak. Su yetersiz gelirse sıcak su ilave edeceğim.
Şöyle ben tabak kullanıyorum. Biraz sıcak su ekliyorum. Dolmamız pişti. Tabağa alıyorum üzerinden. Dolmamız pişti, hazır. Afiyet olsun. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı, yeni bildirimlerden haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın.